Survivor'da bu hafta kim elendi? Kadın erkek karışık karma oyunlarında karma düelloda ilk veda eden isim kim oldu? Survivor'da ortalığı karıştıran o eleme. Bakın bu hafta kim veda ederek Türkiye'ye, ailesinin yanına döndü. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım, sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor artık çok farklı bir evreye girdi. Ve kadın erkek farkı bile kalktı. Çünkü sadece birkaç hafta içerisinde Survivor'ın bu sezonu şampiyonunu bulacak. Ve bu yüzden tüm yarışmacılar gerçekten çok heyecanlı. Bu hafta ilk potaya giren isim bence çok haksız bir şekilde Meryem oldu. İkinci potaya giren isim sonunda Aycan oldu. Ve bildiğimiz gibi üçüncü potaya girecek olan isim de İsmail Balaban oldu. Fakat bunlar gerçekten önemli değil. Bu hafta çok farklı bir şeye değineceğim. Yani Survivor'da herkes kalmak için her şeyi yapmaya hazır. Ve gerçekten hepsi çok emek veriyor. Mesela ben bu sezonda Dilşah'ı çok fazla beğenmiyorum. Yaptığı bazı duygu sömürüleri, olmadığı kişi gibi görünme ve bazı söylediği şeyleri söylemediği gibi yaptığı için ben çok fazla bu sezon Dilşah'ı desteklediğimi söyleyemem. Fakat Dilşah bile kalmak için bu kadar uğraşırken elenmesini istemem. Karşı takımdan mesela Sema ile ilgili de önceki sezonlarda çok fazla desteklerken bu sezon ben doğru bir yarışmacı olduğunu düşünmüyorum. Fakat o bile kalmak için her şeyi yapıyor. Bu isimlerin arasında kalmak için hiçbir şey yapmayan, takımına hiçbir destek vermeyen, oyun kazanamayan ve gerek bench'te gerek adada o kadar isteksiz bir şekilde durarak tüm takımını etkileyen bir isim var. O da Aycan. Sonunda da potaya girdi. Umarım bu hafta veda eden yarışmacı Aycan olur. Aslında istese başarılı olabilecek birisi, takımı yükseltebilecek birisi. Fakat o üst üste oyunlar kaybedip bence gelip bench'teki herkesin enerjisini sömürmeye ve ben burada zaten kalmak istemiyorum nidaları vererek tüm herkesin moralini bozmaya çalışıyor. Ve gerçekten hal hareketlerinden de kalmak istemediği o kadar belli ki umarım bu hafta giden kişi kesinlikle Aycan olur. Çünkü İsmail, Meryem, Sevgi kim giderse gitsin gerçekten üzüleceğim. Çünkü kalmak için çok fazla uğraştılar. Fakat Aycan sürekli olarak burası benim umurumda değil havalarında. Bu yüzden umarım bu hafta elenen isim Aycan olur. Arkadaşım, bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi.